Merhaba, ben Şule Yüksel Uysal. Sakarya Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Hadis Anabilim Dalı'nda doktor öğretim üyesi kadrosunda görev yapmaktayım. Aslen Mersinliyim. Eğitimimi, lisans eğitimimi Necmettin Erbakan Üniversitesi İlahiyat Fakültesi şu anki ismi ama bizim mezun olduğumuz dönemde Selçuk Üniversitesi olarak geçiyordu. Selçuk Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nde aldım. Yüksek lisans ve doktora eğitimimi de aynı yerde tamamladım. Mezuniyetten sonra Diyanet İşleri Başkanlığı'na bağlı olarak bir süre Kur'an kursu öğreticisi, bir süre de vaiz olarak görev yaptım. 2014 yılından itibaren Sakarya Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nde görev yapıyorum. 2014 yılında Sakarya Üniversitesi'nde Arapça öğretim görevlisi olarak göreve başladım. Daha sonra Hadis Anabilim Dalı'nda göreve devam ediyorum. Okulda derslerin dışında akademik çalışmalarımız devam ediyor. Bir yandan makale yayınları devam ediyor. Bir taraftan da daha çok Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından yayınlanan peygamber, eğitim ve aile temalı kitaplarda bölüm yazarlığı yaptım. Bunun dışında Kadın ve Aile İlmihali ve Hanım Fetvalar başlıklı iki kitabım da bulunmakta. Yüksek lisansımı da doktoramı da Selçuk Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nde tamamladım. Doktoramı Zekeriya Güler Hoca danışmanlığında tamamladım. Gençlere gerek üniversitemizde, fakültemizde eğitim gören, gerekse İlahiyat Fakültesini tercih edeceğini düşündüğümüz, kendilerini dört gözle beklediğimiz gençlere tavsiyemiz öncelikli olarak zaman yönetimi konusunda olmalı. Çünkü bugün artık zamanın hırsızları eskisine göre çok daha fazla ve maalesef en fazla da gençleri muhatap alıyor. O yüzden doğru bilgiye, faydalı bilgiye ulaşabilmek için gençlerin zamanlarını doğru bir biçimde yöneterek bu doğru bilgiye ulaşabilmek için gayret sarf etmeleri gerekiyor. Bugün bilgiye ulaşmak için normalde çok fazla bir çaba sarf etmek gerekmese de çok yoğun bir bilgi bombardımanı içinde sahih bilgiye ulaşabilmek için gençlerimizden gayret bekliyoruz. Bu da zamanı en verimli bir biçimde kullanmakla mümkün olacak. Sakarya İlahiyat seçmeniz için pek çok neden var ama biz temel 3 nedene işaret etmek istiyoruz. 1. Şehir için Sakarya İlahiyat seçilmeli. 2. Kampüs için. 3. İlahiyat Fakültesi için mutlaka Sakarya İlahiyat seçmelisiniz. Sakarya İlahiyat Fakültesi güçlü bir geleceğe sahip, yetkin kadrosu olan ve sıcak, samimi bir ortamı olan, okul dersleri dışında pek çok etkinlik yapabileceğiniz, seçtiğinizde pişman olmayacağınız çok özel bir fakülte.